Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Kılıç iki bin Light silahımızın detaylı söküp kumlayacağız. Daha sonra e, şuralarına birkaç ufak tefek lazer işlemi yapılacak. Ondan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi sökme işlemine geçelim. Şöyle iki çentik arasına getirip mandalı bastırdığımızda buradan böyle çıkar ve ileri çekerek üst kapakla alt gövdeyi birbirinden ayırabilirsiniz. Böyle koyalım. <clears throat> Şimdi ilk olarak şuradaki yayı, arkadaşlar şurada bir yay var. Bu yayı böyle bir tornavida yardımıyla bunları çektirip emniyet sökme mandalını buradan bu şekilde alabilirsiniz. Zaten otomatik çıkar buradan böyle. Bunu herhangi bir sökme işlemine gerek yok. Şimdi onu sökelim. Arkadaşlar ne yazık ki benim <clears throat> zımbamın ucu kırıldı. Başka bir şeyin yardımıyla bunu buradan evet, çıktı.
Pimimizi böyle atalım. Horoz yayımızı. Şöyle horoz yayımızı şuradan çekip alıyoruz. İnşallah gözüküyordur yaptığım şeyler. Şimdi arkadaşlar tetik pimimizi sökeceğiz. Şuradan. Gördüğünüz gibi zaten içinde bir yayı var onun. Bununla birlikte bu zaten bütün olarak çıkıyor burada. Şöyle koyalım. Maalesef küçük zımbalarımızın hepsi kırıldı. Şu an böyle uğraşıyoruz biz de. Arkadaşlar bunu buradan sökerken, burayı buradan sökerken dikkat edin, fırlayabilir. Şöyle elinizle, el yordamıyla heh. Şöyle çıktı. Göstereyim yayı da. Dediğim gibi buradan böyle bütün olarak çıkar. Pimimizi tam çıkartamadık. Bu da çıktı. Arkadaşlar şarjör düğmemizi şuraya bir şeyle, ince bir şeyle böyle bastırarak, hatta bastırmaya bile gerek kalmadı. Şöyle bu şuradaki parçayı şöyle bir pense yardımıyla çekip alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu düğme buradan çıkar. Bunun içinde bir adet böyle bir yay var. Yayı bir ince bir şeyin yardımıyla yayla pimi almanız gerekebilir.
Gerçi sadece boyanacağı zaman buradan bunu çıkarmak gerekebilir. Boya kaplama işlemi yapılacağı zaman. Başka şartlarda bunu buradan çıkartmaya gerek yok. Az kalsın. Yeni dibindeki parçayı da düşürüyorduk yere. Bunu koyalım. Şarjör düğümümüzü sökelim. Evet, alt gövdemizi komple söktük, parçaladık. Şimdi üst gövdeye sıra geldi. İlk etapta tırnağımızı sökeceğiz. Şurada pimi var. Pimi çıkartacağız yerinden. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben normalde bu ince yerleri zımbayla söküyorum. Ama benim ince zımbam kırıldı. Gördüğünüz gibi. Ucu kırık. Maalesef şu an böyle uğraşıyoruz. Uğraşınca da zor oluyor. Tırnağımızı söktük. İğnemizi de bu şekilde alıyoruz. Boyanacak, kaplama yapılacak parçaların yanına aldık. İğnemizi sökeceğiz. İğnemizi bu şekilde bastırarak arkadaşlar şöyle gördüğünüz bu şekilde başka bir parçayla yapalım bu işi. Böyle bastırarak şu bloğu şuradan çekerek iğnemizi sökebiliriz. Sökerken dikkat edin, iğne blok emniyette burada düşebilir. Şurada göstereyim. Şurada iğne blok emniyeti var. Sökerken dikkat edin arkadaşlar, buradan fırlayabilir bu. Burada parmağınızı tutarak iğnemizi sökelim. İğne blok emniyetimizi de şu şekilde sökerek buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar ben e, gezini bunu sökmeyeceğim. Bunun arkada zaten sabit. E, bunların sarsılmazların gezini sökmek çok zor oluyor. Büyük ihtimalle soğuk presle bunu fabrikada takıyorlar yerine. Sökmesi ve takması daha da ondan zor oluyor. E, kapağa da zarar verilebiliyor. O yüzden ben bunu sökmeyeceğim. Bu şekilde kaplama yapılacak mı? Bunları ben koydum. Şimdi geçelim kumlama işlemine.
Kumlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi tesviye işlemine geçtik arkadaşlar. Ee, tesviye işlemi tabii hepsini sizle paylaşmıyorum çünkü çok uzun sürüyor. Şöyle nasıl yaptığıma dair birazcık görüntü vereyim size. Arkadaşlar elle yapılması gereken yerleri elle yapıyoruz. Makineyle yapılacak yerleri makineyle yapıyorum ben. Ama genelde elle yapıyorum. Makineyle çünkü gayet tutturulamıyor. Şu keskin hatlar makinede bozulabiliyor. O yüzden ben elle yapmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar tesviye videosunu kısa kısa yapıyorum ki video uzun, uzun olmasın. Sizler de sıkılmayın diye. Diğeri bitti. Arkadaşlar. Bunu işlem yapılacak.
Arkadaşlar ben T S videosunu burada kesiyorum. Ee, çünkü çok uzun oluyor. Siz de sıkılmayın. Lazer işleme yaparken, kaplama yaparken de görüntüleri alacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar silahımızın son hali bu. Kabze olarak bunu beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İşlemelerimiz, gravürlerimiz, kaplamamız. Arkadaşlar firmamızın ismi Sakarya Adapazarı Bulutlar Av Silah. Çaya çorbaya da bekleriz. İnşallah Ramazan'dan sonra. Herkese görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.